Herkese merhabalar. Bugün Pioneer G M X dokuz yüz kırk dört bir cihazımız geldi. Ee, cihazımız Hatay'dan geldi. Ee, cihazın besleme devresinde arızalar vardı. Ee, içerisinde düzensizlikler yapıyormuş. Arkadaşımız öyle söyledi. Bunun sebebi de besleme devresindeki yetersizliğinden dolayıydı. Buradaki arızaları giderdik. Şu an, e, olması gerektiği gibi çalışmaktadır. Gayet de güzel çalışıyor cihaz. Temiz bir cihazmış. Şöyle.
Yazık olur. Bir gün gelecek her yüzü göreceksin. Tattığın her sözün ve her günün boşa geçtiği öğreneceksin. Yine aynı yerde kalıp gidersen yarım
Bu gibi arızalarınız varsa bana ulaşabilirsiniz. Elimize gelen desteği, elimize gelen yardımı yaparız. Herkese kolay gelsin diyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hiç vermedi aman, geçiyor tüm teselliler yalan. Ben büyütmek istesem de onlar küçük kalmak ister gözümdeyim daha.